Evet arkadaşlar, bir haftadır yeni Hyundai Santa Fe ile birlikteyiz. Acayip keyif alarak kullanıyorum. Daha iki gün daha var teslim etmeme. Ailecek de gezdik. Bursa'ya gittik geldik. Uludağ Üniversitesi'ne söyleşiye. Muhteşem ya. Tam bir böyle aile otomobili. Harika yani. Tasarımdan başlayalım. Platformundan tabii önce bahsedeyim. Platformu Hyundai Kia N üç platformu. Bu platform İşte Tucson'da da var, Staria'da da var. Büyük olan otomobillerin platformu. dört nokta sekiz metre bir uzunluğu var. iki bin sekiz yüz on beş milimetrede dingil aralığı var. Yani bu değerler aslında bunu nerelere koyuyor? Şimdi Defender'ı düşünürsek, tasarım Defender'e benzediği için Defender beş metre, onun dingil açıklığı da böyle üç metreler gibi, yani bir yirmi santim daha uzun bundan. Ama hakikaten bu sanki daha bile uzun gibi duruyor. Çok heybetli duruyor. Tabii o kübik tasarım da biraz böyle e, Hyundai'nin artık tasarım dili gibi oldu. Hani şöyle göstereyim. Mesela farlara baktığın zaman aslında burada bir H harfi görüyorsun. Otomobilin hep farklı yerlerinde o H harfini görüyoruz. Şöyle gördün mü? H. Hyundai. Bu tabii tamamen hibrit bir otomobil. Plug-in ya da mild hibrit değil, tamamen hibrit. Yaklaşık bir nokta yedi kilowatt saatlik ufak bir pili var arka koltukların altında. Hızlıca şarj oluyor. Arkada bir elektrik motoru var. Otomobil dört çeker. Buna göre toplam güç iki yüz on beş beygir, üç yüz altmış yedi Newton metrede torku var. Ama aslında önde içten yanmalı bir motorumuz var. Amortisörlü bir kaput var. Gayet güzel. Bir yalıtımı var güzel. bir altı direkt enjeksiyonlu yüz altmış beygir, iki yüz altmış yedi Newton metrede torku var bu motorun. altı ileri tam otomatik şanzımana sahip. Şanzımandan da arkaya şaftla, e, diferansiyele güç gidiyor. Elektrik motoru da şanzımanla e, motor arasında. Elektrik motorunun gücü de altmış dört beygir ve iki yüz altmış beş Newton metre torka sahip. Bu şekilde toplam güç iki yüz on beş beygir ve e, üç yüz altmış yedi Newton metre tork. Şu an çalıştı. Hibrit olduğu için otomobil, e, gördüğünüz gibi çalışıyor. Sessiz çalışıyor gayet. Burada inverter'ını görebiliyoruz elektrik motorunun. Tabii e, adaptif ızgaralar var. Klimayı açtığında muhtemelen bir çalıştırayım, bakayım açılacak mı? Izgaraya bak. Tasarımdan devam edelim. Bakın şeyde bile H harfi var aslında. Anahtarında bile böyle midye kabuğu anahtar. Otomobil kendi kendine ileri ve geri hareket ettirebiliyorsunuz dar alanlarda. Hemen şurada basılı tutuyorsun. Hatta dur bakalım. Hemen size göstereyim. Araba kapalı olacak. Yanında olacaksınız. Burada hold düğmesi var. Biraz basılı tutuyorsunuz. Gel bakalım. Gel. Bu şekilde dar alanlardan çıkarabiliyorsunuz. Aslında güzel özellik hakikaten. İşe yarıyor. E, otoparklarda, A V M'lerde hani dar alanda bir işlem yapmamak için hafif arabayı ileri geri alıp çoluğu çocuğu arabaya rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Şöyle arkasına geçince duruyor bak hemen.
Tık durdu aniden. Güzel sistem. Teknoloji güzel şey. Bu arada arkadaşlar bu kadar kübik bir otomobil olmasına rağmen işte o ızgaralarla havayı iyi yönlendirmesiyle beraber sıfır yirmi dokuz sürtünme katsayısına sahip. Bence bu otomobil için bayağı başarılı bir değer. sıfır yirmi dokuz. Şaşırdım ya ben de araştırdığımda. Tabii bu yakıtlı bir otomobil. altmış yedi litre güzel büyük bir deposu var. Yakıtı fulllediğiniz zaman size sekiz yüz altmış, dokuz yüz, duruma göre o tüketime göre bin kilometre menzil veriyor. O menzilleri görmek güzel. Hakikaten de ya depo da büyük olduğu için otomobil de yakışı hiç fena değil. Oralara geleceğim zaten. Santa Fe Türkiye'ye tek paket olarak geliyor. Aslında bunun bir üstü kaligrafi dedikleri bir paket var. Onda da yirmi ya da yirmi bir jant, işte siyah süslemeler, içeride işte ultraviyole ile e, temizlik, dezenfekte yapan bir bölme falan. Anca o şekilde fiyatını buralara çekebilmişler. üç milyon dokuz yüz doksan beş bin lira şu anda. Tabii ilk başta kulağa fazla geliyor ama videonun sonunda değerlendirmemde de fiyattan daha detaylı bahsedeceğiz. Gelelim arkaya. Gelelim arkaya. <laughs> Yani şimdi araba vallahi harika. Önden yandan muhteşem ama arkayı acaba çok <laughs> düşündüler mi? Bak o bile o bile çekindi, açtı bagajı. <laughs> Cebimde herhalde basılı kaldı. Alışamadım ya. Bir haftadır gözüm alışamadı. Sevmeye çalıştım. Arabayı çok sevdim çünkü. Hakikaten arabayı çok sevdim. Şafak'ı aradım. Şafak dedim. Niye böyle bir şey var mı? Abi diyor H harfi var orada da. Ama diyorum niye Şafak? Niye? Yani mesela ne bileyim şöyle o Range'deki gibi ha, yaklaşınca kendi açıyor. Dur biz anlatım yapıyoruz, dur. Yani tamam farklı bir böyle marjinal bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Belki tasarımsal da içerideki hacmi bozmamak için yedi kişilik sonuçta bu otomobil. O hacmi bozmamak için de buraya almış olabilir ama yani gözüm bir türlü alışamadı. Mesela Range'lerdeki gibi, eski Discovery'lerdeki gibi şuraya falan böyle ledli bir, bir şey yapsalar. Ya da komple üstte ne bileyim yani şurayı kaplasak acaba şeyle bu renge kaplasak. Ek buraya bir stop lambası taksak. <laughs> Yani arkası çirkin biraz maalesef. Yani alışamadım bir türlü ama araba çok kullanışlı. Yani hakikaten isterim ya. Bak şu arkaya rağmen isterim bu arabayı. Alırım ya, öyle söyleyeyim. yedi kişilik. yedi kişi olması önemli ve gerçek yedi kişilik. Yani burada arkada havalandırmalar, Type-C girişler, iki yüz yirmi volt girişi, koltukları buradan yatırabiliyorsun. Pıt. Bu şekilde iki bin iki yüz elli üç litre oluyor. Yani hakikaten e, buraya böyle bir şişme yatak bir şey. Kampa gidersin yani böyle kısa yolculuklar. Mesela bunu koyacak yer yok. Bunu koyacak bir yer lazım bence. Bir şu ar-, bazı arabalarda oluyor. Çok güzel oluyor. Bu da böyle geri dönüştürülmüş malzeme gibi. Böyle bak güneş geçiriyor biraz. Sanki uzun vadede bu tiftiklenir gibi ya.
yedi kişiyi de göstereyim. Pıs. Pıs. Gayet güzel kafalıkları. Bu şekilde de hatta koltuğu biraz öne de tabii dikleştirilebiliyor da. Aslında bu şekilde de iki küçük valiz, ne bileyim günlük alışverişlerin. Hani yedi kişi böyle kısa yolculuklar da yaparsın ya da yedi kişi üstte de port bagaja uzun yolculuğa da çık. O da bir opsiyon. Mesela bunu böyle rahatça buraya sığdırabiliyor muyum? Sığdıramıyorum. Bak bu dert işte. yedi kişi ne yapacaksın? Koyacak yer yok. Onu düşünmek lazım yani. Ya evde bırakacaksın. Şöyle kapatalım. Bir arkaya bakalım ama ya. Şimdi güzel bir detay var. Koltuğu böyle kapadın. İşte koltuğu ayarlayabiliyorsun. Sırtlığı bayağı yatıyor. Bak çok güzel bir detay. Hiç koltuğu böyle çekmene gerek yok. Hep zordur ya. Bak sadece yaylı bu. İstediğin gibi tek hareketle koltuğu öne çekebiliyorsun. Sonra burada tuşu var. Tuşa basıyorsun. Hop. İniş biniş için size yardımcı oluyor. Mesela şöyle bir binelim. Koltuğu yatırayım. Bak ikinci sırayı biraz öne aldım. Sırtlığını dikleştirdim ama normal ya birinin rahatça oturabileceği şekilde. Şu an burada kısa bir yolculuk benim gibi biri de yapar. Zaten klima kontrolü falan var. Type-C'si var, bardaklığı var. Hani çocuklar falan çok rahat eder. Ha, şimdi sırtlığı da yatırdım. Oo, şu anda tamam. Bak bu şekilde giderim. Abi bu şekilde hakikaten rahat. Şunu da bak yatırayım. Çünkü altta kayıyor. Şu an hakikaten yolculuk yaparsın. Kolumu da dayadım. Arka tarafta da gerçek bir yedi kişilik otomobil diyebiliriz. Hemen isterseniz bir de öne bakalım. Yani diz mesafesi hakikaten şöyle en yatık, o en yatık da bayağı yatıyor. Şu yeter. Bu kadar yeter. Kol dayaması. Acayip rahat ya. Yani aslında şey istedim, komple bir panoramik sunroof güzel olurmuş. Burada böyle ikili, arka için ayrı, ön için ayrı gibi olmuş. Tabii beyaz böyle tavan. Buna ne diyorlar? Tabii bak şimdi bile parmak izi olmuş. Yani bu arabayı temiz tutmak da zor hakikaten. Böyle alkantara gibi ama kadifemsi bir tavan. Böyle Range Rover'larda, Volvo'larda falan göreceğin tarz bir kaplama iyi hissettiriyor. Ama dediğim gibi temiz tutmak zor. Arabanın her yerinde o kübik, parametrik piksel e, dokunuşları var. İşte ne bileyim koltuğun şu detayında. Burada kancalar var. Şurada bir gözü. Havalandırma direkt B sütununda. O da hoş bir detay. Çok da faydalı oluyor. Çünkü buradaki şeyler eşya da koyduğun zaman bu sefer ızgara kapanıyor. Arka yine havasız kalıyor. Ama burada kapatmıyorsun, yani buraya kadar eşya koymuyorsun sonuçta. Ve hakikaten çok güzel havalandırma oluyor. Tam Amerikan spec araba. Yani Amerikan pazarı için yapıldığı belli. Orada da satışları bayağı iyi diye duydum bu arada. Koltuk ısıtması var. Çok iyi ya, bardaklıklar falan. Tam Amerikan yani. Koltukların arkasında U S B'ler var. Her yerde bir U S B var. Çok güzel detay. Burada Çekmecesi var, hem de iki bölmeli. Yani öne kadar da gidiyor. Buraya da bir çekmecesi var ama soğutması yok. E, şaşırdım yani, bir soğutma kesinlikle isterdi. Buradan açtığınızda o bölmeye ulaşabiliyorsunuz. Yani otomobil acayip rahat. Yani hakikaten salon solamanje dedikleri tam tam olarak bu. Gelin bir de öne bakalım. Evet, Santa Fe'nin sürücü mahallindeyiz. Yani içeri geçtiğiniz zaman da hakikaten bir Range Rover X C doksana binmiş hissediyorsun. Hele böyle kaputta düz geliyor. Böyle bir Defender havası alıyorsun otomobilin içinde. Direksiyon falan da böyle şey. Biraz Range Rover'ları andırıyor. Kapılar kalın kalın, deri süslemeler, böyle petrol yeşilimsi bir deri. Ya malzemeler çok iyi. Hakikaten çok iyi ya malzemeler. Hiç tıkır tıkır yapmıyor. Her şey yerli yerinde. E, hafızalı elektrikli koltukları var. Vites seçicisi hemen burada olduğu için yer kaybı da yok. Bütün bu alanı kullanabiliyorsun. İki tane kablosuz şarj ünitesi var. İşte yine onun haricinde iki tane de U S B C şarj yeri var. Demin gösterdiğim iki taraflı açılan bölme bu. Bak şimdi bölmenin bir kısmında şu var. Şimdi burayı sen normal kullanıyorsun. Bir de bunun aşağısı var. Bak deminki yer. Deminki yer böyle açılabiliyor da. Burayı da kullanabiliyorsun. Ama dediğim gibi bir soğutma nasıl olmaz yani, şaşırdım. Ama devasa ya, buraya baya böyle börek, çörek, yemek memek unutursun bile valla, fena. Bardaklıklardan bahsettim. O dediğim ultraviyole ile e, temizlik yapan, telefonunuzu, anahtarınızı yapan göz burası. Buraya normalde telefon, anahtar falan koyuyorsunuz. O e, temizlik yapıyor. E, ultraviyole ışınlarıyla mikropları öldürüyor. Güzel bir detay bu arada titizler için. Mesela buradaki göz o kadar güzel düşünülmüş ki. Buraya böyle ıvırını zıvırını, anahtarını, telefon, gözlük sığıyor mu? Gözlük de gözlük. Hani zaten bu araba viraj kasacağın bir araba değil. Böyle bak yemin ediyorum bir haftadır iki kere kökledim arabayı. O da bakayım diye nasıl yürüyor falan. Sonra böyle gez, takılıyorsun, böyle yaylana yaylana geziyorsun. Çok keyifli araba hakikaten. Burada bir torpidosu var. Torpido ufak ama birçok tabi burada artık göz olunca gerek yok. Bak buraya böyle bir şey koymuşlar. Camı kırın diye. Tam Amerika. Amerikalılar böyle bu tarz şeylere önem veriyor ya. Herhalde onlar da mecburi bu. Otomobil hayli teknolojik, donanımları zengin. Burada hem analog hem dijital bir böyle klima paneli var. Yani hem isterseniz hemen hızlı şekilde tuşla dereceyi ayarlıyorsunuz. Bak tuşun hissiyatı falan çok güzel. Eğim iniş var. Kamera sistemi gayet iyi. Şu yanı falan görebiliyorsun. Bak hemen bir marş yapayım. Kameralar çok güzel. O lastikleri, köşelerini, her yeri hassas şekilde görebiliyorsun. Kamera sistemi gayet güzel. Gece falan da iyi. Arkayı aynı şekilde görüyorsun.
üç yüz altmış derece görebiliyorsun. Bak kapı açık olmasına rağmen gene Seni göstermiyor.
Beni göstermiyor.
Onun haricinde burada işte auto hold'u falan var. Klima menüsü bu şekilde. Koltuk soğutması, direksiyon ısıtması burada. Yine aynı şekilde menüye buradan fiziksel tuşlarla da kumanda edebiliyorsunuz. Dokunmatik olarak da kumanda edebiliyorsunuz. Android Auto, Apple CarPlay zaten kablosuz olarak bağlanıyor. Ekran falan bildiğimiz o ekran biraz kavislendirilmiş de. Dokunmatiği hızı gayet yerinde, başarılı. Bunda tabii opsiyon Bose ses sistemi de var. Gayet güzel. Arabanın içinde en çok sevmediğim, eleştirebileceğim şey şu kadran tasarımı. Hani burada madem bu kadar dijital yapıyorsun, biraz daha bütünleşik, biraz daha böyle bir grafikli bir şey, bir kadran olsa. Ya bu genelde Hyundai'lerde, testlerde hep söylediğim bir şey zaten. Hani biraz böyle daha basit kaçıyor arabanın o premium havasına ama bütün bilgilere buradan erişebiliyorsunuz tabii. İşte lastik basıncı, pusula, navigasyon, adaptifin ekranı gibi bir sürü bilgileri alabiliyorsunuz. Motor sıcaklığı, dört çekerin nereye verdiği gücü gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Çok konuştum yine. Yola çıkalım. Biraz süzülelim yolda. Sürüşünü anlatayım. E bir de dört çeker. Tabii bu off-road aracı değil yani. Arazi yapmazsın. Bu kaygan yol, karlı yol, toprak yol falan. Ama hani şuralarda böyle bir hafif zorlayıcı bir yer bulursam bir, bir sardıralım dört teker. Bakalım ne yapıyor. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım sürüşe başlayalım. Pıt aldık D'ye. Şu kameralı gösterge çok hoşuma gidiyor. İlk açılışta da dediğim gibi otomobilin konforu, yani bak çok bozuk. Şimdi burada kamyonların geçtiği şeritten gideceğim. Hatta adaptifimi de açayım. Bak bozuk, böyle dalgalı bir yol. Yani otomobili bir haftadır kullanıyorum. Gazı köklediğim iki üç seferdir. O da bir tanesi bakayım diye, bir, birkaç iki tanesi de hani e, gerekti, hızlanmam gerekti. O hani gerçekten böyle konfor içinde yaylana yaylana ilerliyorsunuz bu otomobille. Bak kötü zeminlerden geçiyoruz. Madem öyle başladık, öyle devam edelim. Konfor ve yalıtımdan bahsedeyim. Süspansiyonlar otomobilin ağırlığıyla çok güzel baş ediyor. Lastiğin, jantın ağırlığıyla da çok güzel baş ediyor. Gerçekten konforlu. Hani şehir içinde de konforlu, uzun yolda da konforlu. Her koşulda. Bak böyle derin bir yerden geçtik.
Her koşulda süzüle süzüle ilerliyorsunuz. Camlar çift cam, yalıtımda gerçekten bayağı bir fark ediyor. Çok konforlu araba. Gerçekten yani işte Range Rover kadar konforlu, öyle söyleyeyim. Malzeme kalitesi, dokunduğunuz yerler gayet güzel. Tam böyle Amerika pazarı için yapılmış bir Hyundai olduğunu hissediyorsun her kullandığında. Ki orası için bu mid-size e, luxury S U V diye geçiyor. Daha büyükleri de var. Ama bu Türkiye şartları için yeter artar bile, hayli büyük. Direksiyon titredi şeritten. Biraz taştığın zaman direksiyonu titreşimle uyarı veriyor. Bak hala adaptifle gidiyoruz bu arada. Otomobil uzun yolda Bursa'ya gittim geldim. Yani gerçekten süzülüyor ama gövde salınımı da kötü değil. Yani viraja da girebiliyorsun. Şimdi gireceğiz, görürsünüz. Yani mesela bak buraya gireyim. Öyle araba da takip ediyor seni, yığılıp kalmıyor yani. Bak şurası böyle engebeli, bak hiç hissetmiyorsun. Öndeki araba bayağı bir dalgalandı. Süspansiyonları çok güzel çalışıyor. Hani adaptif falan bir süspansiyon değil ama gerçekten güzel çalışıyor. Bu otomobil tam hibrit arkadaşlar. Herhangi bir işte fişe takma, şarj etme gibi bir durum söz konusu değil. Kendi kendine sistem her şeyi yapıyor sizin için. Şehir içinde bayağı avantajlı. Çoğunlukla hibridini kullanıyor. Her seferinde, her fırsatta motoru kapatıyor. Şehir içinde zaten çoğu zaman elektrikle seyahat ediyorsunuz. Yani bu arada yüksek süratte de elektriğini kullanabiliyor. yüz otuz sabit gittiğimizde motorun yükünün azaldığı yerlerde hemen elektriğe geçiyor. İlk hızlanmalarda yine elektriğini kullanıyor. Şöyle bak. Şuradan spora alalım. Kadranlar kırmızı oluyor. Fren pedalı çok güzel. Frenler dördü de aynı E B A, bak buralar çok bozuk. Hani arabanın konforunu oradan da anlayabilirsiniz. Bak buralar hep kamyonların geçtiği yerler. Süzülüyor buralarda. Baksana hiç hissettirmiyor ya. Sport kadranlar fena değil. Güzel gözüküyor. Dönüşler için torque vectoring sistemi de yapmışlar elektronik olarak kendilerince. Yani otomobil yolda tutuyor. Son hızı da yüz seksen fabrika verisi. Zaten limitli. Şimdi de hemen çıkar yüz seksene. yüz yetmiş oldu. altı ileri bir şanzımanı var. Şu an limitli zaten. Bu kadar. Frenler.
Çok başarılı, çok dengede tutuyor. üç yüz yirmi beş milimetre dört tane, dört diskte o şekilde. Hani bu arabayla hiçbir zaman dönmeyeceğin şekilde dönüyorum şu anda. Gerçekten hiç gazlamak istemiyorsun. Ha, gazlayabilirsin ama baksana. Yani evet, bu otomobille gazlayabilirsin. Tutuyor da yol. Şeridinden de bak çıkmıyor yani, öyle bir anda kafası kopup gitmiyor. Çok güzel ya. Ya performans olarak hani öyle çok tabii aşırı hızlı bir araba değil. Hani mesela şu bu arada burada tam gazım yüz kırk beş gibi durdu hızlanması. yüz kırklarda. Hani öyle iki yüz iki yüz otobanda gitme arabası değil zaten. Zaten sonu yüz seksen. Konfor, tamamen aileyle konfor içinde gezme. Hakikaten öyle. Çok rahat çünkü araba. Sessiz. Az yakıyor. Yani şöyle az yakıyor. Tüketime geleyim. Yani otomobilin iki ton olduğunu düşünün. yedi kişilik olduğunu düşünün. Biz iki kişi Bursa'ya gittik geldik. yüz elli sabit gittik geldik. Bu şekilde dokuz buçuk litre yaktı. Şehir içinde daha az yakıyor. Şehir içi ortalamam yedi buçuklardaydı. Genel ortalamaya bakacak olursak hemen şuradan bakayım. Genel ortalamam sekiz yüz yirmi üç kilometrenin ortalaması sekiz nokta yedi litre. Bunun içine Bursa git gel de var yüz elli yüz elli. Şu anki kullanımlarım da var. Şehir içinde daha ağırlıklı kullanıyorsanız bu sekizin altına düşecektir. Ki benim genelde kullanımım öyle. Ya bayağı iyi dönüyor araba. Buralar bayağı kaygan yerler. E S P de tabii destek oluyor ama araba böyle tedirgin etmiyor. Gereksiz bir e, gövde hareketi yok. Süspansiyon çalışma eşiği güzel. Bak buralar hep kaygan yerler. Çok güzel ya. Çok güzel yani. Çok güvenli. Zaten gazlamazsın bu arabayla. Ama gazladığında da şey yapıyor, sana bir karşılık veriyor. Uzun virajlarda falan bununla çok güzel dönersin. Otomobil çok güven veriyor. Yani farından direksiyon hissiyatına, gövde hareketlerine kadar. Farlar bayağı başarılı bu arada. Gece Atlas'ı uyutmaya çıkardığımda böyle bir Şile'ye gittim geldim. E, farları gayet güzel. Şu an mesela yetmiş ile gidiyorum. Elektrik motoruyla kendi ilerliyor. Mesela bak hızlanıyorum. Hala benzinli motor devreye girmedi. Çünkü biraz yokuş aşağı. Çok yüke gelmiyor araba. Şu an doksan oldum. Hala elektrik. Yani uzun yolda da hafif böyle yokuş inişli yerlerde falan. Hele bir de tabii kulakçıklar var. Kulakçıkları rejeneratif fren için kullanıyorsunuz. Hemen buradan şöyle bak frene bastım. bir iki üç level bir iki üç gözüküyor. Hibrit iyi ya. Bizim Türkiye bizim koşullara çok müsait Hibrit otomobiller. Keşke biraz daha böyle teşvikler, şeyler daha iyi olsa, fiyatları daha uygun olsa hibrit otomobillerin. Gelelim fiyata. Söylemiştim zaten videonun başında üç milyon dokuz yüz doksan beş bin lira ama şimdi mesela bu muadilde bir premium otomobil mesela B M W X üç ki bu biraz X C doksan muadili gibi boyutlar açısından, iç mekan açısından falan ama şöyle düşünelim. Bir X C altmış, bir X üç altı milyon yedi milyonlar bandında. E şimdi bu otomobili dört milyona alabiliyorsunuz ve sundukları hiç az değil. Hissiyatı hiç az otomobil değil. Yani bayağı böyle iyi hissettiriyor size. Tabii orada hani premium almak isteyen premium'a kayacaktır ama inanın arada iki milyonluk fark yok bir Volvo X C altmıştan ya da bir B M W X üçten. Onu anlatmaya çalışıyorum. Fiyat olarak karşılaştırdığında ki fiyatı bunun kırk beş bin dolar falan Amerika'da, e, o civarlarda. Muhtemelen X C altmışta elli beş altmışlar civarındadır. E, orada tabii o premium markaya para veriyorsun ama Hyundai de onlardan hiç geri kalmıyor. Onların sunduklarını sunuyor. dört çeker. E, şimdi zaten gideriz dört çekeri nasıl çalışıyor onu da bakarız. Tabii ki bu ağır arazi aracı değil ama olsun yine de, e, bir bakarız. Şimdi yola bakmadığım için buradaki radar beni izliyor ve yorgunluk uyarısı verdi. Aynı zamanda yoldan göz ayrıldı diye de uyarı verebiliyor. Yani tabii ki fiyat bizim vergilerle falan böyle değişik seviyelere geliyor. dört milyona geliyor. Ama dediğim gibi kaligrafi paketi çıkarmışlar dört milyonun altına gelebilsin diye. E şimdi rakiplerine baktığında aslında yurt dışında Land Cruiser'la falan da rakip görüyorlar. Ama tabii o ağır, ağır arazi aracı bir yandan. Ama burada karşılaştırdığın zaman on milyonluk bir fiyat etiketi var. O da tabii on milyon nereye, dört milyon nereye tabii. Ya çok geniş, çok konforlu. Gerçekten tercih edilebilecek bir otomobil. Arka tasarıma rağmen. <laughs> Şanzıman altı ileri olmasına rağmen tepkileri, yani tam otomatikte bir şanzıman, tepkileri falan gayet hoşuma gitti. Bose ses sistemi var. Çok başarılı bence. Hemen bir N C S buradan açabilirsek. Hemen ilk çıkana bastım. Ha, klasik. Baslar maslar çok güzel. Ses sistemi de gayet başarılı. Yani ben bayağı sevdim ya. Santa Fe bayağı başarılı bir otomobil. Yani param olsa almak kesin isteyeceğim bir otomobil. Bu dört milyon civarında bir param olsa bu otomobili isterdim gerçekten. Arka tasarıma rağmen e, çok başarılı. Malzeme kalitesi, sürüşü, yol tutuşu, tüketim şehir içinde yedi buçuklar bence böyle bir otomobil için başarılı. dört çeker, onu da hesaba katın. Hatta dört çeker demişken şu benim çim alana gidelim. Bakalım e, zarar vermeden, sürttürmeden neler yapabiliyor. Bir onu da görelim. Hadi hemen oraya bağlayayım. Evet arkadaşlar, hemen böyle bir önce şu orta zordan başlayayım. Fena değil burası. Ne yaptık? E, train'i alayım. Ne yapayım? Sand, sand yapayım. Bakalım.
Şuradan da aktarmayı da görebilirsiniz. Ön tarafta sürtmesin. İyi, yaklaşma açısı kurtardı. Güzel. Şimdi bir patinaj çekti. Evet. Allah.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok yok, yok hayır hayır.
Şimdi evet. Hadi gücü ver. Hadi hadi hadi. Aferin valla. Öyle tabii tırmalıya tırmalıya değil belki ama çıktı. Gayet güzel. Şimdi inişi, eğim inişini de göstereyim size. Sonuçta normalde lastik var üzerinde. Helal olsun. Yani dört çeker az bile arkaya gücü verdi mi işe yarıyor. Şöyle şimdi eğim inişi alayım. Destek açık dedi. Farz edin burası çamurlu, karlı bir zemin. Şu anda elimi ayağımı çektim. Kendi gayet rahat bir şekilde iniyor. Hani burayı karlı bir zemin düşünün. Ya da buzlu, neyse. Tabii lastiğiniz yoksa gene eğimin işte bir yere kadar, teknoloji de bir yere kadar. Şu an gayet stabil. Çok stabil. Hiç fren pedalı da garç kurç tak turk tedirgin edici bir şey yok. Sakin sakin iniyor otomobil. Yani çıkarken tırmalıya tırmalıya çıkmadı ama bir kökledim, bir algıladı falan. E S P, E S P'yi kapamadım. Belki o yüzden de e, şey olabilir. Bir de E S P'yi kapatayım. E S P'yi kapadım. Bir, bir daha tekrar bir deneyeyim. Şuradan. Şöyle çaprazlama. Bir de böyle bakalım. E S P'yi kapadım. Bir problem yok. Mesela şöyle durayım. Durdum. Evet, bir problem yok. Tekrar aynı yere gideyim. Orası daha zorlu gibiydi. Yani böyle çok yönlü olmasını çok seviyorum otomobillerin. En dik olan yer burası herhalde. Ha, bir bak. Evet, bak şimdi burada bir çapraza düştü böyle. Ha, bu taraf sarıyor. Şimdi eğim inişi kapatayım. Ha, şey olduğu için Mesela E S P'yi kapatınca çok işe yaramadı. Bu sefer çok sardı. Bir kilit ya da bir şey olmadığı için E S P'yi tekrar açtım. E, bu sefer sıkıntısız çıktı. E S P'yi kapattığımda boştaki teker bayağı bir boşa düştü. E, koktu hatta. <laughs> Zaten bu otomobilin de bir off-road iddiası yok ama kaygan zemin ki bunun gibi işte hafif çimli, eğimli yerlerde de iş yapabiliyor. Sonuçta dört tekerlekten bir çekişi var gerçekten ihtiyaca göre. Bir kilidi falan yok ama elektronik destekliyor. Ama genel olarak ben Hyundai Santa Fe'yi gerçekten çok sevdim. Yani dört milyonum olsa böyle bir otomobil satın alırım gerçekten. Siz nasıl buldunuz? Ne düşünüyorsunuz tasarım hakkında, teknoloji hakkında, iç mekan hakkında? dört milyonunuz olsa Santa Fe alır mısınız? Yorumlarda buluşalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.